Balıkesir ili Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ni ziyaret eden Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Ahmet Duran Bulut, Birlik Müdürü Hasan Dertli ile bir süre görüştü.
Sizden oy istemeye gelmedim. Sizinle dertleşmeye, derdinizi dinlemeye, ona ortak olmaya, varsa bir sorununuz onları alıp parlamentoda dile getirmeye, Türkiye gündemine taşımaya. Ama iyi halleriniz varsa, çok mutluysanız, damızlıklarınız para yapıyorsa, sığ hayvanlar para yapıyorsa, üyeleriniz para kazanıyorsa mutlu olurum. Muhtemelen bu böyle bir şey var ki Balıkesir'de iktidar partisi ciddi bir oy aldı.
Ya tabii burada çok değişik politikalar şeyler var ama yani bu sivil toplum kuruluşlarının da yani bir noktada sesini çok iyi duyurması lazım ama bizim sivil toplum kuruluşlarımız henüz devlet destekli olup sesini çıkardığı vakit veya kafayı kaldır, pat hemen ensesine biniliyor veya kafasına vuruluyor.
Milletvekili Bulut, ziyaret turuna Balıkesir Devlet Hastanesi ile devam etti. Başhekim Operatör Doktor Hasan Hocaoğlu'nu makamında ziyaret eden Bulut, İl Sağlık Müdürü Doktor Hasan Yılmaz'dan yeni hastane yeri konusunda bilgi aldı.
Şu anda Manya konusunu çözmemiz lazım. Net bir cevabın gelmesi lazım ki bizler her iki büyük proje hayata geçirelim. Yani şu anda cidden merkezde büyük bir hastane. Bugün işlem bitse birkaç ay içinde ihaleye çıkacağız. Bugün işlem bitse projemiz şu anda mimari olarak hazır.
MHP Milletvekili Ahmet Duran Bulut'un son durağı Balıkesir Merkez İlçe Süt Üreticileri Tarımsal Birliği'ydi. MHP İl Başkanı Mehmet Duran ve MHP'lilerin de katıldığı ziyarette Bulut, Birlik Başkanı Cihat Şimşek'le görüştü ve sorunlarını dinledi.
Avrupa'nın, Amerika'nın sığır üreticilerine, oradaki düve hayvan yetiştiricilerine destek olmak, finans sağlamak yerine bu kaynakları ülkede üretip hem üretimde hem yetiştirmede kendi insanımızı işin içerisine sokmamız gerekiyor. Tabii ki bunun bir hesabının da yapılması lazım. İnsanlar 1 kilo sütle 2 kilo yem alınması gerekiyor. Eğer 1 kilo sütle 2 kilo yem alamıyorsa bir insan, o insana destekte bulun, takviyede bulun ki o seviyeye gelsin.